Herkes yerine oturduktan sonra bu tatlı telaşın çok şeye değdiğini düşünüyorum. Çünkü ben büyüklerimden bir şey gördüm. Bizi hep bir arada gördüğünde onların yüzündeki ifadeyi görüyordum. Mutluluk fışkırıyordu. Ve bir amcam da hep derdi, sizi böyle bir arada görünce bütün yağlarım eriyor diye. Ve ben bu akşam aynı duyguları şu anda yaşıyorum. Neden? İstanbul'dan gelen çok değerli dernek başkanım, Pendik Dernek Başkanım ve sunucu arkadaşımız da hepsini tek tek saydı. Alaçatı burada, Ayvalık burada, bütün İzmir burada, bütün Türkiye burada. Biz bu akşam yönetim kurulu olarak çok mutluyuz böyle bir gece hazırladığımız için, sizleri bir arada gördüğümüz için. Tabii Boşnaklar yıkılmaz kalesi gibi bir ifade kullandı sunucu arkadaşımız. Evet, biz Boşnaklar Türkiye'nin sadık vatandaşlarıyız. Olmaya da devam edeceğiz. Bu cumhuriyet ilelebet sürdüğü sürece biz de bu cumhuriyetin bekçisi, bu bayrağın dalgalanması için sonuna kadar o sıfatımızı her zaman, her zaman ortaya koyacağız. Ama ayağımıza da basarlarsa veya bizim değerlerimizle biri oynamaya da kalkarsa bunun hesabını en ağır bir şekilde vermek de boynumuzun borcu. Basından izlemişsinizdir. Geçen sene bir densiz, bir şarlatan Bosna'da savaş sırasında bizim Boşnak annelerimizin, Boşnak kardeşlerimizin istismara uğradığı bir sıfattan o kelimeyi kullanarak tekrar bizim Boşnak kadınlara dil uzatmaya kalktı. Dilini kestik demeyeceğim ama onu Türkiye Cumhuriyeti'nin bu piyasasından da sildik tabiri caizse. Ve bunu biz de İzmir'den destek olduk. Ama bunun en büyük, en büyük bütün mahkemeleri, bütün duruşmaları yerinde takip eden Türkiye Bosna Sancak Dernek Başkanı Muhammed Sancaktar, Pendik Dernek Başkanımız Erdoğan Erdem, onu her mahkemede orada bir asker gibi giderek o mahkemeyi takip ettiler ve sonucunu en sonunda da buradan da kendisini teşekkürle yad etmek istiyorum. Bizim mecliste tek Boşnak temsilcimiz Safet Sancaklı. En son bu görüşmeye vesile olarak gene arkadaşlarımızın İstanbul'daki bir, Ankara'daki pardon, o toplantıya toplayarak ve o arkadaşın, o malum vatandaşın o piyasadan silinmesine vesile oldu. Biz Boşnaklar böyleyiz. Bizim Boşnakların geçmişten geldiği gibi komşulukları, akrabalıkları en üst düzeydedir. Ama biri ayağımıza basarsa bunun da karşılığını veririz. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun hepinize. İyi eğlenceler dilerim.